Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Hoş geldiniz Analı Kızlı kanalımıza. Arkadaşlar kanalımızın ismi Analı Kızlı. Aboneliklerinizi bekliyorum buradan da çok çok şöyle akşamlar oluyor. Sizlere bir çekim çekeyim dedim. Burada serin bir hava var arkadaşlar. Hava serinledi. 2-3 gün bir sıcak oldu. Aşırı sıcak. Şimdi hava çok serin. Şöyle akşam olurken bir göstereyim sizlere. Çekim çekeyim. Canlarım benim, nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin. İnşallah cümlemize.
Ev birbirine kattım, esnaf türlüye yoruldum.
Gel ya sonra dülle şöyle bir çekim çekelim can dostlarımıza iyi bir
Selamünaleyküm canlar.
Analı kızlı kanalımıza <laughs> atalım.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin.
Amin.
Nasıl iyileşiyor?
Al kızım. He, yilesiyor. Şöyle bir akşam olurken bir çekim çekeyim dedim.
He, bayağıdır atmıyorduk.
Evet. Bundan sonra atacağım arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Bir hareket edelim. Evde otura otura sıkıldık arkadaşlar.
Sizler ne yaptınız, neler pişirdiniz? Sizin orada havalar nasıl canlar?
Vallahi bizim yemeğimiz kabağımız var arkadaşlar. Kabak pişirmiş annem öğlenleyin. O var. Başka ne var Bahar?
Makarna var, kabak var.
Ha, makarna da var duruyor değil mi?
Daha açmadım ben de.
Yoğurt oluyor şuradan bir. Şöyle de yiyerek bir çekelim. Bismillah.
Kurumuş hep hastalık gelmiş diyor.
Hastalık gelmiş arkadaşlar nohuta da. Da yine de buluyor canım yemeğe. Şöyle çekelim sizlere.
Yarın çok iş var. <laughs>
Nasıl? Nasıl iş var bak?
Belki pazara giderim ya da A101'e giderim, Gülağaç'a gideceğim.
Ha, Gülağaç'a ebenine ben de gideceğim. Beraber gideceğiz ya.
Nasıl denk geleceğiz ama ben önden gideceğim.
Anlaşacağız telefonda. Ben sana telefon açarım.
Ya pazara giderim ya da A101'e giderim. Ondan sonra
Buradan biz ebenine arabaya binerek oradan da seni alırız.
gece benim dakikam var da.
He.
Ben hazır oldum, size telefonu açayım.
Tamam.
Ben erken uyanmam lazım. Büyük babam götürmezse yürüyerek gideceğim sabah.
Maşallah maşallah. Bahar bak hele. Bak hele maşallah, bak hele kabaklarımıza bak hele kızım kızım kızım. <laughs> Bak hele bu maşallah.
Bayağı büyümüş.
Nasıl dölü var bak hele. Bak bak orada da var. Burada da var. Bak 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 küçücük küçücük görüyor musun?
Hı hı.
Ya.
Semra ablanın saldığı pantolona bugün.
Şu da senin pancar Bahar.
Öce çalarken öce bulaştı, çıkmadı.
Otunu çıkarmaya çalışır onu da. Şu da senin pancar Bahar maşallah bak hele.
Büyümüş mü?
Bak kocaman oluyor. Kışın yiyin bunu.
Gel ya. Yerini sevmiş maşallah, nasıl güzel olmuş.
Ha şu pancar.
Bak hele pancara. İçinde de 2-3 ot var. Şunları asılayım kızım. Abo. Hı. Hı. Görüyor musun?
Akşam oldu da.
Bak kaç kök pancar var. Bu sana yeter kışın. Haşla haşla ye. Sobanın üstünde.
Beyaz pancarı severim kışın zobanın üstünde. Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar akşamda Nuriye'nin köy hayatından canlı yayın açacağım. Hepinizi beklerim. İnşallah
Gelirsiniz de.
<laughs> gelirsiniz.
Bizi yalnız bırakmazsınız de.
Bizleri yalnız bırakmazsınız.
Yarın da çekebilirsem gül ağacı çekerim size.
Şöyle.
Biraz işlerim var. Annemle ebem de gideceğimiş.
Evet.
İşlerimizi hallederik.
Bu da gülümüz. Gülümüz gayrı bilmiyor bak. Her şeyin bir vakti zamanı oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gayrı yok gül neyim. 3-4 kavanoz reçel yaptık. Bir
Anne şu çiçekleri niye toplamıyorsunuz?
şey.
Kabak çiçeklerini.
Ya hinci eben dolabında daha kabak çiçeği var. Bahar. Bakalım bir ileriye doğru teyzem 5-6 güne kadar gelecek. Onlarla ne şeyler yedik. Taze taze. Bunlar da ot. Ayaklarımız açıyor.
Kaçta açalım canlıyı?
Akşam 8, şimdi saat kaç ki?
9'da neyim açalım?
He, 9 gibi açarız.
Hı hı.
He. Ya üzümlere bak hele Rabbim, Rabbim. Kurban olduğum Rabbim. Her şeyin zamanı geldi mi her şeyi veriyor. Çok şükür, çok şükür Rabbime bugünkü günleri için.
Nasıl esiyor?
Kurban olduğum Allah'ım.
Bakın Allah.
Yine her zamanki gibi de değil bahar. Nasıl serin.
Hmm.
Ama geçenlerde nasıl sıcaktı da. Hava serinledi kızım. <laughs> Kabaklarımıza bak maşallah. Bak hele Bahar. Allah'ımın vergisi, kurban olduğum yaradanım. Bak hele kabağa. Nerede biberlerimiz? Oh.
Anne sen çekebilir mi?
Niye?
Esbaplarım ortada ya, esbap dinleyeceğim.
Olsun kızım şeyde.
Hep ortaya getirdim.
Çıkınca şeydim. Ha, şu nanenin oraya gel hele, nanenin otunu bir alayım kızım. Gel. Nanenin içinde ot görünüyor.
Aziz Allah şuat ya Resulullah.
Aziz Ezanımızı değil.
Ne oluyor baba? Ha, fasulyeler mi sulu?
Bu tarçın.
He he, sulanacak baba, onu susturmadan. Şurada nanenin içinde ot bitmiş 5-6, onları da alayım ben de. Bir biçtik arkadaşlar. Kuruttuk. Annem şey etmiş. Kavanoza koymuş. Yarın biçerken içine karışmasın arkadaşlar bunlar.
Yarın ne giysem de şey diyordum da. Elbise mi giysem ki?
Elbise sıcak olur ya. Niye elbise giyeceksin? Normal elbise esbapların giy.
Sıcak mı olur? Hava soğuk esiyor farkındaysan.
Yarın daha soğuk olacak.
Öyle mi? Nasıl sıcaktı baba hi.
Yarın daha serin olacak.
Aziz Allah.
Maydanozun içine bakalım işte.
Yarın pazara gitmeyeceksiniz değil mi? Buranın pazarı.
Yok, pazara gidip inersek bura gelmesi bir saat, 1,5 saat. Bura nasıl gelinecek? Uzak. Pazarla buranın arası uzak. Şu poşet niye buraya gelmiş?
Gül getirmiştir.
Olaylarını getir, olaylarını bize.
Onu sonra kurun baba, ben çıkargan.
Onların kelleleri adama yapışıyor.
Yapışmaz da geçerken dağılır.
Geçen tunime yapıştı, kalkmadı bir türlü video çekerken.
Yapışmaz da geçerken dağılır.
Tek tek ot çıkıyordu.
Çıkıyor. Ot hiç bitmiyor ki bu sene yağmur çok oldu arkadaşlar.
Değil mi? Hormon düdük çalıyor.
<laughs> Baba baba. <laughs> Anne. Anne. Sen ne arıyorsun ya?
Vallahi 5-6 yumurta kıracağım.
İyi.
5-6 yumurta pişireceğim.
Niye?
Yemeğe akşama.
Anne kabak var ya.
Kabak var şu mahanna duruyor.
Olsun da.
Kim yiyecek?
Vallahi ben akşam acıktım yatarken erken yedik, erken acıktım.
Hı.
Ondan sonra bir elime çarşı ekmeği, bir elime de domates aldım.
Şuna bak hele orada.
Yedim bir de yattım.
Ben ne gördüm biliyor musun?
Domates
Ben hiç aramam hiç ne olursa.
Ebenle ben ne gördüm biliyor musun?
Heh.
domatesten bir şeydir mi var mı?
Ben mutfağa girdim. Baktım eben de ardımdan geldi. Akşam saat 10 muydu neydi?
Domates boşa varır mı? Hey,
He.
Mutfağa geçtik.
varır mı domates?
Eben dedi ki, kızım canım nasıl soğan salatası istedi dedi. Ona çoban salatası soğan derim. Çoban salatası istedi dedi.
Soğan da
He.
Ondan sonra 2 domates çıkardım.
bir yarım soğan.
Koca bir soğan doğradım. Domatesi doğradım. Ondan sonra ebenle ben de bir yeme varmış. Bir yedik vallahi.
Ben akşam yemeği çok fazla yemezdim de iyice acıkınca yerim. Akşam yemek fazla sevmem yani.
Gel kız, aba. Gel. Analı kızlıya çekiyorum bunu da.
İyi.
Orası hiç atma yok.
Destek lazım, destek.
Bir de arkadaşlar gayrı bundan sonra analı kızlıya ne bulup ne yapıp yani bir şeyler atmaya çalışacağım.
Karı şura he.
He he.
Tarçını <laughs> sen ne örüyorsun ya?
Az önce beni bilemedi.
Kapı efendi ya.
Aman yine mi burada kalmış? Ne demem ya Bahar?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben görmedim ki, ben anca videoya odaklanıyorum.
Tarçını.
Misiller de bayağı şişmiş. Bakın lan kelleleri.
Daha şey yok, püskül yok.
Ne? Ne kuzum sen?
Kundak yok da.
Ne kuzum? Ne kuzum? Ne?
Lambalar yandı.
Alıştın mı Huriye sana bak.
Alıştı anne, alıştı vallahi. Bak hele bak hele bak hele.
He.
Kuzum.
Beni bilemedi ama az önce.
Tarçınımızı yemizin kuzusu bizim. Kuzusu. Kuzusu bizim. İyi, tatlı tarçın. Tatlı tarçın. Tatlı tarçınım benim. Akıllı tarçınım benim.
Daha kille var Hatice'de.
Akıllım benim. Akıllım benim.
Oralarda.
Akıllım.
Anne.
Anne bana hele bana laf veriyor. Akıllım diyor mu?
He.
Tatlı tarçınım diyor mu? Şurada şeyler ne oldu ki anne?
Çiçekler mi?
Yo yo. Ama çiçek de vardı da.
Yine mi onlar da?
Yo anne görüyorum da.
Topluyor mu bunu?
Ha pancarlar maşallah
Topluyor mu?
Çocuk büyüsün.
nasıl olmuş.
He he.
Bahar bak burada da var daha 2, 3, 4, 5, 6, 7 kokte pancarım burada var Bahar.
Bir kaynaydım da orada vardı.
Bahar bir sever bunu anne.
Ben de hoşlanıyorum.
Düdüklüye koydun mu pişerken aynı misir gibi neyim
Anne.
Hı.
kokuyor iyi.
Icık bulsak da ıcık daha şuraya eksek olur kız.
Olur da nereden buluyor?
Kimden arhengi yedirsek de şeyden onlardan bir iste.
Arbede yok mu ki?
Geçen sordum da yoğmuş.
Hı.
Şeymiş. Şurada Dülber'de var diyor da.
Dülber'e kim gidecek kız?
Ona kim gidecek? Şöyle bir avuç kadar olsa iyi olur da.
Dülber'de yok. He.
İşte kim gidecek?
Şu mesela kavunların şeyi var araları. Oralara atılsın.
Orası sulanmıyordu kızım.
Ha, ya anne yer yaparım ben.
Sulanmayınca pancar olur mu? Nasıl yapacağım?
Şimdi şura pancarı ektim mi?
He.
Şöyle etrafını şöyle çanak gibi yaparım.
Hı hı.
Oradan onu yine sularım. Alem su şey diyecek değil.
Şeyden aldı yarın <laughs> pazartesi.
Anne pazardan da eşki şey aldık da hiç bitmedi ya, gördün ha, neydi o?
Yine şeydi.
Onu
Eşki ot muydu?
Yok, o bitti ya.
kulaştan aldıydık da.
Pancar bitti, pancar aldık da.
Pancar mıydı o? He, yarın bahar
Ekşi otu da o.
O şey bitmedi, eskort bitmedi.
pazardan.
Şeyden.
Pazardan bahar yarın alsın anne.
He.
Bahar pazara ineceğimiş ama biz inmeyelim.
Hani ben yarın unutmazsam.
Biz şurada arabadan inelim, oradan geri bura nasıl geleceğiz insek bile.
Bence ne yapalım biliyor musun? İlk öncecik hepimiz gidelim. Ondan sonra pazara geçelim.
He.
A101'e uğrayalım hep birlikte. Parkın oradan binelim. Çünkü ben önden gideceğim yalnız başıma.
Ha giderken yayan gelin siz diyor, gidelim diyor.
Ama uzak öyle.
Seni büyük babam motorundan götürsün, biz de annemle yürürük.
Büyük babam beni dartamıyor. <laughs>
Ama
Motoru diyor sen diyor sallıyorsun diyor.
ben sabah önden gideceğim. A101'e giderim, belki pazara uğrarım. İşim var.
Motor büyük babam beni çiğ deme.
Seni değil, ebemi götürecek. Biz de yürüyerek gideceğiz.
Bektaş da biniyor, annem sallanıyor diyor.
Anne ben o motora vallahi şey demiyorum.
Sen iyi biniyorsun ebe diyor. Vallahi ebe sen iyi biniyorsun.
Kız ben bir ara bir alıştıydım, sizin bura gelir giderdim ha.
Hiç kımıldamayacaksın, şöyle oturacaksın güzelce.
Oturacağım da işte bilmiyorum, bir anda işte heyecan geliyor.
Vallahi mı ne? Ona göre anlaşalım da.
Vallahi ben de bilmiyorum. Tarçınım. Anne bana ses veriyor vallahi.
He, evet.
Gel kuzum, gel kuzum.
Evi yerine bir ettim. Esbab dülleyiyordum. Annem video çekiyormuş. Gel dedi, çekelim dedi.
Akıllı tarçınım benim. Abu ne kuzu? Ne kuzu? Abu sen benim canımsın, canımsın, canımsın.
Anne gel.
Hey.
Ellerini ver diyelim.
Ellerini ver oğlum. Ellerini ver oğlum. Ellerini ver. Ver elini, elini ver, elini, elini. Ellerini ver kuzum.
Anne o ne bilsin, bizimki eğitilmemiş.
Ver elini, ver ellerini. Ellerini ver.
Ellerini verdirken ağzını eline verirse görürsün sen ama.
Veriyor, veriyor da. Oo, ne? Ay Bahar veriyor da şey diyor. Bana daha yeni alışıyor daha.
Anne bizimki eğitilmiş değil ki.
Kimi? Hüseyin dayına, büyük babana veriyor.
Ha, bilmiyorum da.
Da bana alışkın değil. Gel, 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 gel.
Daha esbab dülleyeceğim.
Şeysin de birkaç ay daha alışsın da yanına geçerim iyice. <laughs> Daha hinci şey demiyorum kendime.
Bunu ekmeğin ne versen zararısın.
İşte bilsem iyi olur da kendime şey demiyorum daha. Hani yanına iyice yaklaşamıyorum. Oo.
Yapayım mı? Geliyor musunuz?
Benim karnım tok. Ben hemencecik esbaplarımı dülleyeceğim.
Ne? Kuzu?
Evi yerine bir ettim.
Ne kuzu?
Annemden haberim yoktu. Annem video çekiyormuş.
He abi dedim analı kızlı dedim anne.
He.
He bir çekelim de atalım dedim.
Bundan sonra arkadaşlar analı kızlıya da atacağım. Aboneliklerinizi burada bekliyorum.
Öyle.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi. Bir de reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Daha oraya reklam şeyi demeyeyim de yine de otomatikman iyileşiyor. Yani böyle arkadaşlar atlamadan izleyin. Beni sevindirirsiniz. Şu evimize geçelim inşallah.
Kış gelmeden yuvamıza iyileşelim de.
Önce Rabbimin izniyle sonra sizlerin izninizle. İnşallah Rabbim büyük. Rabbim cümlemizin yüzüne baksın.
Şimdi uzun sürdürürdüm de
Sağlık, sıhhat versin. Ev nasip etsin. Hastalarımıza şifa versin. Dertlilerimize deva versin inşallah.
Allah'ım cümleyi yarı yolda
böyle denk geldi.
Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
koymasın de.
Kusura bakmayın.
Kimseleri yarı yolda bırakmasın.
Yolu desin de.
Koymasın.
İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Haydi hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Bay bay.
Annemdeki kanalında da kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Nuriye'nin köy hayatında da kalın. Analı kızlı kanalımızda da kalın. <laughs>
Başka videolarda uzun tutmaya çalışacağım. Şimdi dediğim gibi işim var. Esbab dülleyeceğim. Evi yerine bir ettim. Hoşça kalın. Annemin kanalında kalın. Annem bunu ata dursun. Ondan sonra bilmiyorum canlı açacağım diyor ya.
He, canını açalım akşam diyorum benim. Nuriye'nin köy hayatından büyük babana bir tut hele.
Nerede de o görebilirsin.
O da şey suluyor fasulye.
Otların arasında kalmış.
Domates sulayıyor.
Fasulye, domates.
Hadi arkadaşlar kapatıyorum.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Annemin kanalında kalın. Reklamları atlamayın.
Gelin hadi gari.